Belki Sezer bir cevabı var.
Şimdi ben kaptana kaptan olarak bakmıyorum bu etapta şefim. Kaptanın hiçbir vasıf ve yetkisi yok bu etapta. Yarışmacı. Burada herhangi bir bizim gibi bir yarışmacı.
Biz oyuna girmeden önce arkadaşların da dediği gibi konuştuk. Sezer tam listeleri aldı, dedi ki ben alayım, beraber konuşalım, ona göre reçete dağıtalım. O da burada. Reçeteleri aldı, Sezer'e verdim. Dedim Sezer gel beraber bakalım. Herkes bu reçeteyi şöyle böyle aldı çıktı. Sezer dedi ki hocam dedi terini sen yap dedi. Tamam o zaman dedim, terine ben girdim. Ciğeri aldım. Ben ciğeri doğrarken herkes yemeğini aldı, yapmaya başladı. Yani ben ciğeri biraz fazla incelemişim açıkçası. Sezer oradan bana şey yaptı. Hocam işte yetişmeyecek vesaire. Hadi tamam dedim, ciğer terin yetişmedi. Amenna. Benim suçum yani şey olarak ciğer terini çıkarmadık. Tatlı ayla da çıkmadı. Efendim Barış'ta yemek var çıkmadı. Sezer'in yemeği de çıkmadı. Ortada karides kokteyl var, o da çıkmadı. Hadi yani bunların bütün şeyi bendeyse diğer yemeklerden hani bir şey vardır Nasrettin Hoca'nın. Bu kedi eti yediyse kedi nerede? Ya da et nerede?
Ayten Hoca
Ya da kedi nerede
Bir dakika kesme,
burada şey sor
mesela?
kesme.
Yani biz dağıldık.
demiyoruz ki bütün yemekler.
Tamam ben yoktum.
Özkan bir kesme.
Ben yoktum orada. Amenna ben dağıldım.
Hep aynısını yapıyor. Hep aynı kaptanlıklarını hep böyle yapıyor. Hadi ben yapamadım, siz neredeydiniz oluyor.
Ha ben dağıldım tamam, ben kenara çekildim. Burada 5 tane daha, 6 tane daha, 5 tane daha yarışmacı var.
Abi kaptan toplayıcı ve birleştirici olmak zorunda. İsterse kıyamet kopsun.
Abi vallahi yalvardım geçen hafta, yine olmadı mesela.
Soralım, belki Sezer bir cevabı var.
Şimdi ben kaptana kaptan olarak bakmıyorum bu etapta şefim. Kaptanın hiçbir vasıf ve yetkisi yok bu etapta. Yarışmacı. Burada herhangi bir bizim gibi bir yarışmacı. Kaptanlık bir yetkisi vesaire hiçbir şey beklemedik. Kaptanlık yapacak, işte ocakları yönetecek, sen bunu al, sen bunu al diyecek bir durumda değiliz. Bir kişi eksiyiz ve en mantıklı olan şeyi yapmamız gerekiyor. Biz kaptandan kaptanlık yapmasını beklemedik. Bir reçeteyi alıp reçetenin geçmesini bekledik. Onun dışında bir şey beklemedik tadım yapması için vesaire diye.
Ayla.
Yani ben Gizem ablaya, Özkan'a falan katılıyorum. Yani bugün iyi bir takım olmadık. Organize çalışamadık bence. Ve üstelik bir de reçete dağıtımında bence daha iyi yapabilirdik. Çünkü ben örnek steak Diane'i de yapabilirdim. Beef stroganoff'u da yapabilirdim. Ama yani direkt ben eti biz alalım gibisine oldu. Tatlıyı sen al şey oldu. Bence burada
Kim? Kim? Kaptan mı?
yok Sezer abi.
Beef stroganoff'u ben aldım şef çünkü çok iyi yapacağımdan emindim. Ondan dolayı aldım.
Yok mesela steak Diane'i biliyorum. Yani yapılışını daha önce yapmadım ama yani şeyini biliyorum. Yani onu yapabilirdim. Ama yani tatlı düştü bana. Ben de alayım tamam dedim.
Şefim öncelikle özür dilerim bugün için. Takım olarak özür diliyorum açıkçası. Kendi adıma da özür diliyorum. Şef takım biz aslında dışarıda gerçekten çok iyi konuşmalar yaptık. Özkan olsun hepimiz.
Bence reçete dağılımı da düzgündü. Yani bence herkes istediğini aldı. Burada şikayet etmemize gerek yok. Sadece et ürünlerini biz erkekler olarak alalım. Diğer ürünleri kadınlar alsın. Armut poşeyi Ayla aldı. Diğer ürünü şey aldı, Gizem aldı. Ayten aldı, sadece ürün kalmıştı. Ben bir ocağın başında çalışırken sadece kendi yemeğimle odaklanmamıştım. Çünkü Sezer'le Özkan'ın ekstradan bir ürün olduğu için ben onların ürüne de bakıyordum. Yani ocaktaki ürünlerine de bakıyordum, kendi ürünlerime de bakıyordum. Yani bir şekilde onlara da yardımcı olmaya çalışıyordum. Ve o mantar sosun içinde farklı bir soslar vardı. Bunları ben çok fazla kavrayamadığım için...
Worcester, hardal.
Evet, onların dengesini kuramadım şef zaten orada. Hani hata bizim kendi hatamız, eksik bizim eksiğimiz ya şef. Yani o an o hatayı yapmış bulundum. Yani sonuç olarak hani o hata sonucunda o şekilde çıktı. Ondan dolayı da özür diliyorum sizden. Ama keşke yani yetişebilseydik, o sosun ve pürenin kıvamına bakabilseydik ama yetişemedik.
Evet. Gerçek bu. Aranızda bu iki kişi bugün elemeye aday olacaklar. Hadi bakalım, sizin için zor bir görev bekliyor.
Tahminleri alalım.
Alalım.
İşkembe şef.
İşkembe.
İşkembe.
Bravo.
Wow.
Mandalina.
Bu ürünü tahmin etmeleri imkansız.
Tutun kutuları. Kaldırın.
Ha, tek tencere. Güzel.
Evet arkadaşlar, bugünkü konseptimizin adı tek tencere. Sadece ve sadece pişireceğiniz yemekleri tek tencerede pişireceksiniz. Bunun yanında herhangi bir pişirme maalesef uygulayamıyorsunuz.
Yapmayacağız.
Barbekü yok, tava yok. Sadece tek tencerede yapacağınız yemek istiyoruz.
Süreniz 45 dakika olacak arkadaşlar. Yani bunu verdiğimize göre buharda pişirmenin önde olduğu bir yemek istiyoruz. Nasıl ki ayva verince ayva önde olsun diyoruz ama başka ürünler de kullanabiliyorsunuz.
Buharda, okey, anlaşıldı şef.
İstiyorsanız başka şeyler de tabii ki kullanın. Ama biz yediğimizde aa buharda pişmiş bir şey var diyelim.
Tabii.
Aa bak bu kısmı buharda pişmiş diyelim yani.
Yoksa eğer biz tek tencere vereceksek şu tencereyi veririz, tek tencere deriz.
Aynen öyle.
Bunu verdiğimizin bir mantığı var. Siz altta balık pişirirsiniz, üstünde sebze. Hatta işinizi kolaylaştırıyoruz biraz da yani.
Evet, 3 dakika var. Süre başladı.
Yarın kazanmamız lazım.
Abi evet.
Vallahi yarın kazanmamız lazım.
Susam yağı var mı? Susam yağı.
Yarın almamız lazım şunu.
Alacağız alacağız. İnşallah alacağız.
Abi benim kafam şu an hiç çalışmıyor ya.
Kanka boş bir yemek yap. Lezzetli bir yemek yap, yoluna bak.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
3, 2, 1, süre başladı.
Ayten abla mantı yapar diyorum ben.
Ben aile gyoza yapacak alır diyorum.
Aile gyoza yapıp alacak diyorsun.
Buharda pişecek.
Ayten abla mantı makarna yapar mı?
Yapar. Evet, haftanın 3. takım oyununda kırmızı takım kazandı. Bu arada kırmızı takımı başarısından dolayı tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Bravo kırmızı.
Evet, gerçekten güzel bir galibiyetti. Mavi takım kaybetti ve şu anda dokunulmazlık oynuyor. Dokunulmazlığı alan bir kişiyi potaya gönderecek. Oylamayla da bir arkadaşımız gidecek. Yeni sisteme göre bu takım oyununun sonunda eleme potasına gidecek iki yarışmacı hemen bu gecenin sonunda belirlenecek. Yarın da bir takım oyunu oynayacağız arkadaşlar. Oradan da iki arkadaşımız potaya gidecek. Daha sonra oylama sistemindeki iki etaplı oyunun sonunda da bir arkadaşımız bize veda edecek. Dolayısıyla yeni sistem içerisinde bir haftada iki yarışmacı bize veda etmiş olacak. Özellikle bir önceki etapta eleme potasına giden arkadaşlarımızın daha çok asılması gerekir.